Hepinize merhaba. Bu video eğitim setinde izlediğiniz en önemli videolardan biri olacak. Çünkü sadece kripto paraları ilgilendirmiyor. Herhangi bir e, eşyanın, emtianın, alınıp satılabilen herhangi bir şeyin fiyatının nasıl belirlendiğini, alıcı satıcı ilişkisini ve borsanın nasıl çalıştığını anlatacağım. Bu video biliyorum e, kriptolar nereden alınır satılır altındaki bir e, başlığın altındaki bir video olacak. Ancak içinde çok önemli bilgiler barındıran bir video. O yüzden lütfen pür dikkat dinleyin. Şimdi öncelikle borsa nasıl çalışır? Borsanın işleyişi veya sistemi aracılar sayesinde alıcı ile satıcının karşılaştığı bir pazar olarak tanımlanabilir. Yani limon alıp sattığınız pazardan hiçbir farkı yok. Sadece sanal. Taraf, taraflar arasında hisse senedi, tahvil, bono gibi yatırım araçları belli kurallar çerçevesinde el değiştirmektedir. Borsada alım satım işlemleri elektronik ortamda arz ve talebe göre gerçekleşir. Bakın burada alıcı para veriyor, karşısında e, bir şey alıyor. Aynı şekilde satıcı da e, burada bir şey veriyor ve karşısına para alıyor. Şirketler de e, büyük bütün e, şeyi veren, yani bütün eşyayı veren onlar ve bütün büyük parayı alan onlar. Burada borsanın üzerine gerçekleşiyor aslında. Yani şirketle satıcıya aslında aynı kişi diyebiliriz. Peki alıcı satıcı arasındaki ilişki nasıl olur? Piyasadaki alıcı ve satıcılardan hangi taraf daha baskınsa fiyat o, döne, o yöne doğru ilerler. Yani satıcılar daha baskınsa daha çok satıldığı için al, yani alımdan daha çok satım varsa satılır. Aynı şekilde yani tam tersi şekilde alıcılar satıcılardan daha fazlaysa fiyat yukarı yönlü gider. Bakın burada gördüğünüz gibi kırmızı bölüm satıcılar, mavi bölüm alıcılar. Gördüğünüz gibi kırmızı bölümde daha fazla, yani daha fazla bir hacim var. Yani demek ki daha çok satılıyor. Peki bunun böyle yukarı yönlü daha çok e, artmasının sebebi de şu. Buradaki en yakın fiyat. Bakın şurada birleştiği tam nokta dokuz bin iki yüz altmış bir nokta otuz beş ile altmış seviyesi. Burada işlem oluyor. Yani eğer ben şu dakikadan bir yani alabileceğim şey bu fiyattan alabilirim. Eğer ben dokuz bin iki yüze koyarsam alımımı hop buralarda bir yerde olur. İnsanlar daha ucuzdan almak istediği için buradaki taban, yani sekiz bin altı yüz on dörtteki taban daha kalın. Orada daha çok alıcı var çünkü. Şu anki fiyatı daha az alıcı var. Aynı şekilde satıcılar da pahalıdan satmak istediği için dokuz bin sekiz yüz doksan üçteki taban daha kalın olacaktır. Her bir e, tabanı geçtikten sonra daha fazla alıcıya ihtiyaç olur. E, aynı şekilde geriye yani fiyatta düşerse de daha fazla alıcıya ihtiyaç olur yükseltebilmek için. Tabi buna e, göre de alım fiyatları arttıkça, fiyat yükseldikçe satıcılar kendi işlemlerini daha e, kendi fiyatlarını daha geriye doğru çekebilir. İşte bu alıcı ve satıcıların el sıkıştığı ortak noktada bizim fiyatımız olur.
Peki fiyat nasıl belirlenir? Fiyat da aslında zaten bahsettiğimiz gibi borsanın kendi ekosistemi içindeki alış ve satış faaliyetlerine bağlı olarak organik biçimde belirlenir. Tabi burada e, herhangi bir insanın mesela Bitcoin için Elon Musk gibi tweet atmasıyla bir anda uçabilir veya düşebilir. Böyle şeyler de olabilir. Ancak organik bir ortamda, organik bir şekilde alıcılar emir koyar. on üçe, on ikiye, on bire satıcılar da emir koyar. İşte e, aslında burada tam tersi bir şey olmalı. Alıcıyla satıcıların yerleri değiştirmeli. Olsun, böyle devam edelim. Satıcılar da ne kadar yükseğe koyarsa o kadar iyidir ve satıcılarla alıcıların aynı fiyatta buluştuğu yerse fiyat. Orada işlemler döner. Mesela bakın burada alıcı ve satıcı baskınlığı bir e, grafik üzerinde gösterilmiş. Fiyat yükselmiş ve yükseldiği için satıcılar artmış. Orada şu düşükten alan insanlar tamam ben artık kar ettim satmalıyım deyip burada satış baskınlığı oluyor ve satıcılar buraya kadar geliyor. Burada ise alıcılar artıyor. Tamam artık çok düştü ben buradan alayım diyerek alıcılar artıyor. Yükseldikten sonra kar eden alıcılar satıyor. Piyasa aslında böyle bir döngüye girer. Ucuzdan alan insanlar yükselince satar <clears throat> ve e, satan insanlar gitgide daha çok satar ve doygunluk noktasına gelindiğinde ise alıcılar artmaya başlar. Alıcı ve satıcı ilişkileri de aslında böyle yürüyor. Yani fiyat alıcı ve satıcının ortak noktada buluştuğu yerde belirlenir. Alıcılar on lira der, satıcılar on iki lira der. Ortada on bir lirada buluşulur. En iyi teklif veren kişiye de satış yapılır. Bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ancak bir sonraki videoda sizlere Binance alım satım tablosunu da göstereceğim. Daha evet Binance nasıl kullanılır gösteremedim ama sadece alıcı satıcı e, olayını göstermek için Binance tablosunu da göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.